Arkadaşlar geldik.
Kaçıyorlar. Peşlerinden gidelim. Hırsızlar kamyonlarını aldı ve bozkıra yöneldi. Fil dişi ve el yapımı eşyaları geri almanız için harika bir fırsat. Gördüğünüz yerde değneğinizle yakalayın onları.
Arkadaşlar 4K ile çıkıyor. Şöyle vur, vur.
İşte geldiler. Eğer bir korkak arkada kalırsa ona bir ruh gönderin.
O adamın göbüşüne vurayım.
Ruhları onlara doğru gönderin ve sihrin keyfini çıkarın. Olamaz. Benim kulübeme gidiyorlar. Evimi kurtarmalıyız. Hadi evim tam köşede.
Buradaymış. Bak şurada bir ayı çıkacak. Gel bakalım ayı. Şöyle, şöyle.
Bu ne cüret? Evimi yağmalamaya geliyorlar.
Allah.
Haydi harekete geçelim. Konu fil dişi olduğunda o kadar açgözlüler ki fil mezarlığında olduklarını düşünüyorum. Orası el değmemesi gereken kutsal bir yer.
Allah.
Buraya geleceklerini biliyordum. Liderlerine dikkat edin. Nasıl da hırsız çetesini koruyor. Onları korkutup kaçırmalıyız. Bravo! Hepsi gidiyor.
Bravo.
Ne mücadeleydi ama. Çok yoruldum. Neyse ki yavaş yavaş yolculuğumuzun sonuna geliyoruz.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hepinize